Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları. Türkiye sahipsiz değil, milletimiz çaresiz değil. Biz hazırız, liyakatli kadrolarımızla, projelerimizle, çözümlerimizle biz, siz hep birlikte hazırız. Sağ olasın, sağ ol. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, ekonomik kriz var. Ama kimse merak etmesin, biz çözeriz. Enflasyon var, pahalılık var ama kimse merak etmesin, biz çözeriz. Evet, yokluk var, yoksulluk var. Kimse merak etmesin, biz çözeriz. Evet, haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik var. Ama kimse merak etmesin, biz çözeriz. Türkiye'nin çözülemeyecek sorunu yok. Biz buradayız ve evelallah hepsini çözeceğiz, birlikte çözeceğiz. Kimse endişe etmesin. Allah her birimize yüce Türk milletine hakkıyla hizmet etmeyi nasip etsin. Cenab-ı Hak bizi milletimize karşı mahcup etmesin.